Hastayı psikiyatri katında bulduk.
Sonra da çaktırmadan çaldık.
Çaldınız mı?
Canım ne çalması, ödünç aldık.
Yani çaldınız.
Bulduk, çaldık, her neyse. O artık bizim. Ela, bu kapının arkasında şimdiye kadar gördüğün en gizemli tıbbi vaka var. Hazır mısın? Bedri Bey.
Bey demenize gerek yok. Beylik bir halim kalmadı nasılsa.
Bu herhangi bir adam.
Bekle.
Psikiyatri katından çıktığıma memnunum.
Ya bu hastada özel olan nedir?
Bekle.
Ben deli değilim ki. Sadece hamileyim. Gayet iyiydim. Sonra geçen ay birdenbire iyice büyüdü. Psikiyatrist bey karımdan etkilendiğimi, karnımın psikolojik olarak şiştiğini söyledi. Karım bir hafta sonra doğum yapacak da ilk bebeğimiz.
Öyle mi? Tebrikler.
O gün poliklinikteki stajyer doktor telefonla uzmanına bilgi verip onu psikiyatriye yatırmış.
Hı hı.
Sadece psikolojik demiş. Fizik muayene bile etmemiş. Şuraya dokun. Bak. Bu sıvı birikimi değil.
Burada bir şey var.
Bir şey değil o. Bebek resmen büyüyor içimde. Şeyimde yani. Deliymişim gibi bakmayın. Görüyorsunuz. Hamileyim.
Bu odanın boş olması lazımdı. Bu kimin hastası?
Onun.
Onun.
Onu kim transfer etti? Cerrahi servisine transfer belgelerini göremiyorum.
Yapmayın hemşire hanım. Bu her zaman yaptığımız bir şey. Müsait odaları hep kullanırız.
Peki raporları nerede? Hastayı burada tutmak istiyorsanız raporlarını getirmelisiniz.
Bir hasta çaldınız ve raporunu almadınız mı?
Bu senin görevindi.
Hayır değildi. Benim görevim gözcülük yapmaktı. İdrar örneğine ihtiyacımız yok Bedri Bey.
Ela, Bedri Bey'in karısıyla tanış, Mine Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
O da hamile. Bedri Bey'e söylemişti ya.
Tebrik ederim.
Hı hı.
İkiz istiyorduk. Olmadı. Kısmet böyleymiş demek ki. Birini annesi, birini ben doğuracağım. Herkese ispatlayacağım delirmediğimi. Göreceksiniz. Allah'ın hikmeti işte. Ben deli değilim. Ben hamileyim. Getirdim mi hayatım?
Evet canım, burada.
Oh, iyi, iyi.
Buyurun.
Delirmediğimi ispatlayacağım.
O benim hastam.
Artık bizim hastamız. Ve bunun için benimle dövüşmek istiyorsan sana kazanacağımı garanti edebilirim. Jülide Hanım.
Burada neler oluyor?
Jülide Hanım, bir dakika lütfen. Karnına bakın. Hamile bir erkek.
Hocam bu psikotik bozukluk vakası. Yani psikiyatrik bir vaka ve benim hastam.
Ben deli değilim. Ben de hamileyim.
Gördünüz mü? Psikiyatri vakası.
Hayır, karnı haddinden fazla şiş. Karnında sıvı birikimine dair belirti yok. Elle muayenede büyük bir kitle net bir şekilde ele geliyor. Cerrahi hastası.
Psikiyatri.
Cerrahi.
Çocuklar.
Psikiyatri.
Ispatlayabilirim diyorum.
Cerrahi.
Çocuklar, siz doktorsunuz. Öyle davranın lütfen.
Psikiyatri.
Cerrahi.
Psikiyatri.
Cerrahi.
Psikiyatri.
Çocuklar! Bedri Bey gebelik testi yapmıştı. Ve sonuç pozitif.
Artık kesinlikle cerrahi bir hasta.
<clears throat> Ee, Bedri Bey, tıp dergilerinden gelen birkaç muhabir var. Birkaç fotoğrafınızı çekmek istiyorlar. Sizin için sorun olur mu?
Birkaç fotoğrafın zararı olmaz herhalde.
Tamam. Bilime bir katkım olacaksa neden olmasın?
Sakın hasta çalmanıza göz yumduğumu sanmayın. Ama yine de iyi iş çıkarmışsınız.
İlk hamilelik testimi Mine'yi güldürmek için şaka olsun diye yapmıştım.
Gerçekten hamile olacağı hiç aklımıza gelmemişti.
Bedri Bey, size garanti verebilirim, hamile olmanızın bir yolu yok.
Oh, bunu resmi olarak duymak insanı rahatlatıyor.
Peki neden test sonucu pozitif?
Bunun nedenini bulacağız Bedri Bey.
Pardon, bir fotoğrafta biz çekilebilir miyiz?
Olur. Bu fotoğraflar ne içindi tam olarak?
Tıp dergisi yıllık vaka raporları.
Hmm.
Bağırsak zarı kistik teratoması çocuklar. Genellikle bu tip vakalar çocuklarda görülür. Yani yetişkin bir erkekte buna çok ender rastlanır. Bakın, karın içerisinde oldukça geniş kistik yapıya sahip bir kitle var.
Kitle içerisinde yer yer kireçlenmiş veya kemikleşmiş sert alanlar var.
Kist içinde çoğu zaman saç, kıl, diş, kemik, kıkırdak, sinir gibi doku atıkları bulunur. Ve bu da tomografide gördüğümüz kistin içindeki çene kemiğine benzeyen kemikleşmiş yapıyı açıklıyor.
Ayrıca bu doku atıklarındaki yüksek H C G değerleri hamilelik testinin pozitif olmasını da açıklıyor. Bunun anlamı büyük olasılıkla kistin kötü huylu yani immatür kistik teratom olduğudur.
İyi misiniz Bedri Bey?
Derin nefes alın.
Bütün bu tıbbi terimler kafamı bulandırdı. Hiçbir şey anlamıyorum. Karnımda bebek yok mu şimdi?
Karnınızda bir bebek yok. Sizin bebek sandığınız karnınızın şişmesini sağlayan kümeleşmiş kötü huylu bir doku yığını.
Muhtemelen bütün hayatınız boyunca oradaydı.
Ve şimdi yavaş yavaş büyüyor.
Evet. Çene kemiği büyüyor, saçları ve tırnakları da uzuyor.
Şey, e, daraldı da biraz.
Herkesin gözü sizin üstünüzde. Bunun nasıl bir duygu olduğunu biliyorum.
Şu karnını görüyor musun? Karnına bak. Çok ilginç. Sen anlayabiliyor musun bir şey? Böyle bir vakayla ne bileyim ilk kez karşılaşıyorum.
Burada ne oluyor? Herkes dışarı. Herkes dışarı çıksın çabuk. Dışarı çıkın. Çabuk çıkın. Boşaltır mısınız burayı? Hadi dışarı çıkın.
Biz sadece ziyaret ediyoruz.
Bedri Bey bir hasta. Yeteri kadar rahatsız ve utanç içinde bir cerrahi hasta. Kendisine bakılmasından usanmış durumda. Siz ikiniz de dışarı çıkın.
Teşekkür ederim. Sana sözüm vardı. Doğum odasında senin elini tutacaktım. Ama şimdi ben gidiyorum, sen elimi tutuyorsun.
Ameliyat bittiğinde size haber vereceğim, tamam mı?
Doktor hanım, teşhir etmelerine izin vermeyin olur mu? Yani onu bir kavanoza koyup falan.
Teratomanızı mı?
İçimde olan bir şeyin teşhir edilmesi fikri beni çok rahatsız ediyor. Kavanoza koymak yok. Söz mü?
Söz.
Klem. Makas. Bunu çöpe sen mi atmak istiyorsun Ela?
Evet, hastaya söz verdim. İçinden çıkanların teşhir edilmesini istemiyor. Patolojik inceleme için sadece ufak bir parça saklayacağız.
Tampon monte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.